Kendi gömleğinizi Fatıma binti Esed'e verdiniz ve ona annem dediniz. Kabrin içerisine girdiniz. Orada bir, bir müddet uzandınız. Bir şeyler konuştunuz. Biz fark edemedik. Sonra gözleriniz gökyüzünde asılı bir şekilde bekledi. O şekilde bakıp durdu. Bunun sebebini merak ettim. Deyince, ey Ömer, ben malumundur öksüz ve yetim olarak büyüdüm. Dedem vefat ettikten sonra beni amcam sahiplendi. Fatıma binti Esed onun eşidir. Hazreti Ali'nin annesidir. Aynı zamanda benim de annemdir. Çünkü ben daha küçükken hatırladığım sabahleyin erkenden beni kaldırırdı. Annem Fatıma binti Esed. Beni güzelce yıkar, saçlarımı tarar, saçlarıma yağ sürer, en güzel elbiselerimi giydirir, güzelce karnımı doyurur, ondan sonra diğer çocuklarını kaldırırdı. Evladım, yavrum, karnın doydu mu? Evet doydu anneciğim deyince diğer çocuklarını kaldırırdı. Bana annelik yaptı. O yüzden bu şefkatten, bu merhametten dolayı kendi gömleğimi ona kefen yaptım. Kabrin içerisinde uzandım. Kabri açtığımızda aşağıda münker nekir meleklerinin sorgu sual için beklediklerini gördüm dedi. Bu gelen benim annemdir. Ey toprak, şimdi senin bağrına bırakacak olduğumuz benim annemdir. Ne olur ona şefkatli davran diye dua ettim. Gökyüzüne baktığımda meleklerin bu namaz için, bu cenaze için hücum ettiğini gördüm. O yüzden göklerim, gözlerim göklerde asılı kaldı. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala annelerimize hayırlı, bereketli uzun ömürler versin. Onlara layık evlatlar olmayı Rabbim bizlere lütfeylesin. Annesi veya babası veya her ikisi vefat etmiş olanlara da rahmet eylesin. Rabbim cennetinde buluştursun. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bazı insanlar vardır, günahkar olarak ölürler, kabre konulurlar, fakat kıyamet günü kabirlerinden kalktıklarında onlar tertemiz, günahlarından arınmış, affedilmiş bir şekilde mahşer meydanına geleceklerdir buyurur. Sorarlar, ya Resulallah kimlerdir onlar? Onlar günahkar olmalarına rağmen İsyankar olmalarına rağmen yetiştirmiş oldukları evlatları, arkadan bırakmış oldukları sadaka-i cariyeleri onların kabirde affedilmesine vesile olmuş ve oradan günahsız bir şekilde kalkmalarına sebep olmuştur. Allah-u Teala arkamızdan hayırlı işler yapacak, bizlere dualar yapacak, yüzümüzü güldürecek. Biraz önce namazda okumuş olduğumuz gibi gözümüzün aydınlığı olacak, göz aydınlığı olacak evlatlar, salih saliha evlatlar, zürriyetler yetiştirmeyi nasip eylesin. Rabbim bu vesileyle birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Buraya dünyanın dört bir tarafından, ülkemizin, yurdumuzun dört bir bucağından gelen kardeşlerimize selam olsun. Onlara bir duamız var. Atmış olduğunuz her adım karşılığında Rabbim sizlere cihat sevabı nasip eylesin. Atmış olduğunuz her adım karşılığında Rabbim sizlere hac ve umre sevabı nasip eylesin. Rabbim bizleri Ayasofya-i Kebir Camii'nin kubbesi altında buluşturduğu gibi mahşer günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Livaul Hamd isimli sancağı şerifinin tahtında buluşanlardan eylesin. Rabbim huzurumuzu, ağzımızın tadını bozmasın, elimizden çekip almasın. Sağlığımızı, sıhhatimizi, afiyetimizi elimizden çekip almasın. Rabbim dünyanın dört bir tarafında şu huzura, ağız tadına muhtaç olan mazlum kardeşlerimize, hasreten Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize imdad eylesin. Doğu Türkistan'daki, Myanmar'daki, Arakan'daki kardeşlerimize imdad eylesin. Zalimleri onun Kahhar ismine havale ediyoruz. Eğer ıslahları mümkün ise, ıslaha layıksalar ıslah eylesin. Islaha layık değilseler kahru perişan eylesin. Her türlü hayırlı duamızı kabul eylesin. Her türlü hayırlı muradımıza nail eylesin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul eylesin. Allah razı olsun. Çıkışta İsmi azam duası Allah Allah Allah, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.